Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile oynayacağız arkadaşlar. Bunu da e, siz e, Play Store'dan Zula yazınca zaten direktler Zula Mobile çıkabilir. sıfır nokta doksan beş gigabayt falan. Size bunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemencik başlayalım. Çok güzel bir video. Ha, video diyorum pardon. <laughs> Oyun arkadaşlar. Biraz grafikleri olmayabilir. Ama bence ben çok sevdim. Siz de oynayabilirsiniz yani. Evet. Ha, takım bölüm maçına girdim. Ha, takım bölüm maçı doğru. Ben zaten onda oynuyorum. Bakalım kaç dakika. on dakika olabilir. Süre on dakikaymış zaten. Tamam. Aa, sonradan başladık. Lan ne oldu? Bir an böyle kastı mastı falan. Biz mavi miyiz? Hadi be. Bitmesin. Lan bu... Abi, abi ben oynamayı mı unuttum? Ben anlamıyorum. Burada adam var mı? Yok. Adam da bulamıyorum abi. Şuna bakar mısın? Adam da bulamıyorum. Adam da yok. Neden ateş ettim? Şunu diyecektim. Abi ne? İmkansız abi, ben kaç kere vurdum. Koş koş koş. Ben şu manyağı öldüreceğim. Ne yapıyorsun lan? Hadi gidelim. Ve biraz videoda olduğum için kasabilir arkadaşlar. Mesela böyle donmalar olabilir. Öl lan sen. Öl. Ölsene. Neden ölmüyor? Allah. Kaç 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 kaç. Şurada şeyler var bayağı kötü. Şu neden ölmüyor lan? Sinirim bozuldu. Hay. Abi böyle bir şeye bak ya. Oğlum bu ne? Ben oynamayı mı unuttum yoksa? Ben anlamıyorum ya. Arkadaşlar şöyle zıplayalım. Noob'um cidden noob.
Gel lan buraya. Şöyle. İşte budur. Ne abi? Lan. Oğlum yanlışlıkla bunu aldım ya. Ya ben manyağım ya. A W P ne? Dur. Bir dakika. Gel abi. İndirecektim. Abi bu ne ya? Çok kötüydü arkadaşlar. Bir daha oynayacağım. Çok saçma bir şey oldu nedense. En iyiler bunlardı. Ben hiç iyi değildim. Ve dürbün şey oldu. Dürbün açık kaldı yani arkadaşlar. Lobiye dön. Arkadaşlar siz de indirebilirsiniz. Bana en son skin çıkmıştı. Onu, onu alacaktım. Yanlış silah aldım ve yani saçma sapan hiç centilmence bir maç olmadı arkadaşlar. Baştan başlayacağım. Kusura, kusura bakmayın valla. Ben noobum yani bu şeylerde de. dört dakika oldu daha video. Ulan yanlışlıkla ben A W P aldım yana. Hadi ya, hadi ya abi. Hadi lan. Oğlum hadi. Of. Bu ne ya? Heh, sonunda lan. Arkadaşlar benim şey çabuk olmam lazım. Videoyu ben on dakika yapamam. Bir on beş dakika olacak o zaman. on dakika yapamam yani. Çünkü bu maç on dakika. Bakın süre on dakika. Çok saçma bir şekilde maçı kazandık. Yani kazanmadık, kaybettik. Ve neden ben sonradan geldim? Çok saçma değil miydi? Oğlum hadi ya, hadi. Heh. Heh. Şunu al. Şu. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Çok güzel. Ne oğlum, bunda benim skinim yok muydu? Bunda benim skinim vardı. Çok saçma sapan bir şeyler oldu. Gel lan. Lider katili. Var mı? Şöyle M dört alalım.
Hmm. M dört A. Ama benim skinim vardı. O çok güzel ya. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Öl lan sen de. Çok güzel.
Lider katil.
Lider katil oldum. Oo, havalı. Sekine bak.
İki kişi.
Sen de öl.
Lider katil.
Lan oğlum. Abi yemin ederim nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Anlamadım yani, çok saçma bir şekilde oldu. Ve bunlar deli. Baksana o. sekize on dört, yüzde yüz kaybedeceğiz. Ama güzel bir maç oldu olacak bence. Hı. Anam anam. Abi. Kardeşim ben alsaydım olmaz mıydı yani? Ah. Bu ne abi, çok kötü oynuyorum artık ben ya. Nedense video dışında mükemmel oynuyordum. Şimdi nazar mı değdi, ne oldu lan bana? Allah Allah. Bayağı bir kasıyor. Şu işe bak. Ha şöyle. Ben de A W P alayım mı lan? Ben de A W P alayım mı? Şu manyağın teki ne yaptığını bilmiyorum. Şu manyağın teki hile abi, hile, anladın mı? Şu manyağın teki hile. Abi bu ne ya? Ben de A W P alırım lan o zaman. Ben de A W P... Hayır. Ha. Tamam, ben de yanlış silah aldım zannediyordum. İnşallah bizim base'e gelmezler. A W P ile indireceğim lan ben. Lan? Oğlum ben bizim şansımız. Seslere bak lan, yürüyüş.
Lan oğlum ne oluyor? En azından... Abi neden bu kadar kasıyor? Video çektiğim için mi? O, kafayı yedi lan. Yani dört saniye. Ne aldım? Gelin lan manyaklar. yirmi beş otuz beş. Oha oha. Anlamıyorum ya. Oğlum. Neden kasıyor neden? Abi neden kasıyor? Ben video dışında cillop gibiydi. Şimdi arkadaşlar yirmi sekiz otuz sekiz. Bunlar, bu canavar herhalde bunlar. Manyak gibi oynuyorlar. Uy, iki kişiyi birden aldı. O yüzden iki kişiyi aldı bana. Ne? Kafam çok karıştı şu an. Cidden anlamıyorum. Ha biz Oo, o zaman yendik. Ben de ne diyorum la? Anladım abi. Şimdi mavi, biz mavi zannediyordum ben de. Biz turuncu, ay turuncu diyorum. Sarıymışız. Arkadaşlar çok iyi. Lan bayağı kasıyor. Ya kasmıyor da. Videoda olduğum için işte bu zafer. Arkadaşlar bir kere zafer yaptık. Bir kere e, şey yaptık arkadaşlar. E, yenilgi yaptık. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Maçı kazandın.
Evet. Maçı kazandık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kanalıma dediğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de Zula Mobile'ı Play Store'dan indirebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.